Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta inek farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız bir şekilde et kasabileceksiniz. İtemlerimiz ise bu şekilde. Hazırsanız başlayalım. İlk başta etlerin depolanacağı sandıkları yerleştirip bunlara iki tane huni bağlıyorum. Daha sonra ise sandıkların sağına ve soluna şu şekilde ikişer tane blok, hunilerin arkasına da tekrardan iki tane blok yerleştiriyorum. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz blokları birer blok yükseltiyorum ve buralara birer tane tabela yerleştiriyorum. Bu tabelaları yerleştirmenin sebebi ise lavların aşağı doğru akmaması için. Tabelaları yerleştirdikten sonra ise aynı şekilde buralara birer blok yükseltiyorum. Hunilerin olduğu kısımdaki blokların oraya ise iki tane fırlatıcı yerleştiriyorum. Daha sonra bu fırlatıcıların içine birer tane lav kovası yerleştiriyorum. Bu farmın ön kısmını ise görebilmemiz için şu şekilde camla kapatıyorum. Fırlatıcıları da yerleştirdik. Şimdi aynı şekilde buralara bir blok daha yükseltiyorum. Ön tarafı da yükseltelim. Ve buradaki kısımda ise şu şekilde iki tane ladin tuzak kapısı yerleştiriyoruz. Daha sonra buraya şu şekilde bir tane daha fırlatıcı yerleştiriyorum. Bunun içine ise bir tane su kovası yerleştiriyoruz. Ve etrafını şu şekilde bir blok daha yükseltiyoruz. Hatta iki blok yükseltiyoruz. Şu şekilde şuraya birer blok daha yükselttim. Ve önüne cam yerleştirdim. Hatta buradaki camları kırıp bunun yerine düzgün taş yerleştirelim. Düşmememiz için de şuralara birer blok daha yerleştiriyorum. Ve fırlatıcının üzerindeki kısma bir tane buton yerleştirdiğimiz zaman şu şekilde düğmeye bastığımızda suyu salıp buradan tekrar bastığımızda alabiliyoruz. Şimdi buraya inekleri getirmemiz lazım. İnekleri buraya getirdim. Şimdi buradaki ineklerin altındaki tuzak kapılarını kapatıp şu şekilde çoğalmasını sağlayacağız. Buradaki sayı arttığında tekrardan altındaki ladin tuzak kapılarını açacağız. Ama o zamana kadar burada şu ladin tuzak kapıları kapalı kalacak. Gördüğünüz gibi ineklerin sayısı arttı. Ben videoda olduğum için çağırma yumurtasıyla buradaki ineklerin sayısını arttırdım. Şimdi burada şu şekilde şuraya iki tane geçici blok yerleştirip buraya çit yerleştiriyorum ki buradaki suyu açtığımız zaman buradaki inekler kaçmasın. Ve tek burada sağ tıka bastığınız zaman gördüğünüz gibi inekler burada besleyeceksiniz. Ve tekrar kapattığınızda aşağı doğru gördüğünüz gibi küçük inekler inecek. Şuradan TP'leri de alabilirsiniz. Yukarıdaki kısımda işimiz bitti. Şimdi buradaki alttaki fırlatıcıları çalıştıracak sistemi ayarlamakta. İlk başta fırlatıcıların arkasına iki tane blok yerleştiriyoruz. Daha sonra ön tarafa bakacak şekilde bir tane gözlemci ve gözlemcinin arkasına bir tane blok yerleştiriyoruz. Daha sonrasında bir aşağı kısmından şu şekilde ön tarafa doğru bloklarla geliyorum. Ve son olarak yerleştirdiğimiz bütün bloklara şu şekilde kızıltaş tozu yerleştiriyorum. Sistemimiz bitti. Artık burada butona bastığımız zaman Bu şekilde lav buraya gelip hemen gidecektir. Evet arkadaşlar, buradaki inekler büyüdü. Şimdi buradaki düğmeye bastığımız zaman ineklerin hepsi yanacak ve şu şekilde buraya pişmiş etler gelecek. Bir tanesinden şu şekilde 18 tane biftek, 10 tane deri elde ettik. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.